İşte diyor ya bir şunun bir tanesi düşüyor. Işımış. Buraya koyalım. İyi diyeceksin. İşinde olmadı. Kamerayı
Aa evet.
Ya şu
Çakılır mı? Çakılır mı?
Alttan bir daha.
Şimdi İlbay'ın çamaşırları yıkanacak. Bunu kullanacağım önce. Bunu nasıl kullanıyorduk ya? Bazı şeylerden uzaklaşmışım. Mis gibi kokuyor. Gerçi kokusu yok ama makineyi de yıkadığım için. Müslinlerini, battaniyelerini falan ikiye böleceğim çünkü sığmadı. İyi yıkansın. Sana. Şöyle. Bir. Ev aldı başını gidiyor. Hera da almış başını gitmiş. Anneciğim Müge mi izliyorsun sen? Ne yapıyorsun burada? Çok uykum var. Günlük dost Hera. Yok annem, kuyruğuna dokundum sadece kızım. Bir şey yok. Hera. Hera. Güneş mi kızım? Güneş mi anneciğim?
Sen burada kardeşinle uyu. Aman kardeşin eşyalarıyla uyu. Bunu da anneannesi tertemiz yaptı. Matikledi bunları. Tozu gitsin diye. Sepeti de yıkadık ama yer yok şu an. Böyle biriktireceğiz. Kurudukça kurudukça ütüleyeceğiz, ütüleyeceğiz, koyacağız. Böyle karışık serdik yer alan dar olunca. Yani bir de çabuk kurumadı. Çok peş peşe yıkadım. Ama bugün hep yıkama, yarın hep ütüleme. Belki akşamını hep yerleştirme. Ben onları zaten. Ben onları katladım zaten.
Tamam.
Ama açtın ya.
Açmadım.
Şöyle iki tane, dört tane sığmaz mı şuraya? Tamam. Şimdi buraya bir tane otur bebesinden koyacağız. Önümüzde bak görüyor musun? Müslüm koyacağız.
Şey çorap.
Çekmecelere koyacağız ya. Onu, ağır oldu biliyor musun bak. Ağır oldu.
Bu mu buna geçecek şimdi?
Şimdilik zaten ona çarşaf alınacak. Bir tarafını dur düzenleyelim. Çeksene. Ben şuradan tutayım, sen oradan tut. Heh. Şöyle. Sen oraya koy, sonra buraya koyarsın. Tutuyorum.
Bırak.
Olur mu?
Şu anlamadım. Şu bence yanlış koyduk bunu.
Düzeltiriz.
Yani ayağı buraya gelecek.
Bunu biraz daha aşağı getireceksin işte. Yanlış al.
İyi de bu olmuyor ki.
Şurada oluyordu bunun şeyi. Şey değiştirsene bebeğim. Dur bir ters oldu. Daha hiçbir yere bitmedi. Şimdi tekrar girdim. Kapısını böyle bir yerleştirdim. Hepsi şunlar falan yerleştireceğim şimdi. Evet kızım, sizin odanız. O şu an benim yanımda duracak. Nereye anne? Gel bunu bir düzenleyelim anneciğim. Benim şampuanım ne yapıyor orada? Hop. Bakalım bunu. Anne. Oh. Şöyle. Yapalım. Şurada dursun.
Hop. Bezleri, alt açma örtüleri. Daha düzenlenir ya, öyle kaba taslak koydum. Bunlar benim. Süt sağma poşeti, kompres, göğüs ucu kremi, gümüş kapak, göğüs petleri, Hera, Hera da böyle. Bunları takacağız. Ay! Hemen çekiliyor. Merak mı ettin? Aa, doğru ya, bunda da var. Onu ondan çıkaralım. Dur bakalım. Ay, ay, başını açmamışım. 2, 3. Çıkaralım. Böyle. Hera'ya bak. Çıkacak yer arıyor. Şöyle. En son bunu şu şekilde takacağız. Büyük olduğu için.
Gel anneciğim. Şöyle.